Oyun Max'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün Euro Truck Simulator 2'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, Iveco bir tırı aldım. Tek seferlik iş aldık gene. Sunta taşıyoruz. Frankfurt'tan Strasbourg işte, neyse arkadaşlar, anladınız siz. Öyle bir memlekete sunta götüreceğiz. 22 tonluk bir yük. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor. Açılın yollar, yolların efendisi geliyor. Ben iyice kamyoncuya bağladık arkadaşlar ya. İyi gitmiyor mu arkadaşlar ya? Ben bayılıyorum bu Euro Truck'a ya. Ne tarafa? Biz sağdan devam edeceğiz. Bir dönersek şuradan kimse çarpmadan çok güzel. Çok güzel. Yol ver dağlar, ben geliyorum bu kez. Önceki bölümde görmüşsünüzdür. Nasıl bir takla attım ya. O facia anını. Mükemmeldi ya. İzlemeyenler için bu sağ üst köşede açılan bir kart olacak. Oraya tıklayıp birinci bölümümüzde izleyebilirsiniz. İnanın mükemmel bir videoydu ya. Çok eğlenceli bir videoydu. Oradan izleyebilirsiniz karttan tıklayarak. Neyse, yolumuza devam edelim. Yolumuz uzun kardeş. Hop. E-postalarmış. Dura koysun e-postaya. Bakarız sonra. Banka kredi veriyordur. Kendi tırımızı alırız arkadaşlar. Online bölüme gireriz en kısa zamanda. Bakalım hile yapmadan nereye kadar gidebileceğiz. Böyle para hilesidir. Yok çetengiredir. Bilmem nedir. Kullanmayı düşünmüyorum. Nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Kamyoncu! Bir makas atayım mı şehir içinde şuna ya? Neyse, ışık yanıyor. Ceza yemek istemiyorum. Dur, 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 dur. Tamam, tamam. Şaka, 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 <laughs> şaka. Lan niye ani fren yapıyorsun lan? Levyem nerede benim? Levyemi getirin. Levyemi getirin benim. Terbiyesiz döveceğim. Hadi ya, bu da 2 saat ışık yanar artık. Sinyalimizi verelim de. Kurallara uyalım. Uymayanları uyaralım arkadaşlar. Tabii kurallar önemli. Şöyle güzel bir dönüş yapmak istiyorum buradan. Geniş açılı, geniş açılı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yapıştırdık mı, yola çıktık mı? Son gaz ver elini Strasbourg. Bak bak bak. Önüne kırayım mı? Şaka şaka, kırmadım. Hadi devam et kerata. Kaç kilometre yolumuz varmış? Hay maşallah, 243 kilometre yolumuz varmış. 3 saat 54 dakikalık bir yolmuş ortalama. Oyun saatine göre.
Navigasyonu takip ede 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 bulacağız Strasbourg'u. Ya bu Iveco da gitmiyor. Yükümüzü ağır mı aldık biraz arkadaşlar? 22 ton çok mu oldu ya buna? Neyse kendi tırımızı bir alalım. O zaman görün fırtınalar estireceğiz. Arkadaşlar kanal hakkında düşünceleriniz varsa yorum olarak yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Sonuçta yeni bir kanal. İstediğiniz her şeyi yapabilirim. Şu seri, bu seri. Sizin durumunuza göre gideceğiz arkadaşlar. Maksat hep beraber eğlenmek. Oğlum bak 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 kırarım ben. Oğlum bak git. Bak nasıl kırdım aynadan gördüğünüzdür inşallah arkadaşlar. Uçururum oğlum seni bu yoldan. Yolların efendisi benim bundan sonra. Hadi be yavrum yürüyüver ya Iveco hadi ya. Çok ağır gidiyorsun. İlk bölümde ne güzel 130-120 gidiyorduk ya. Ay benim hiç sevmediğim viraj burası da ya. Bu hava da ne çabuk kararıyor. Bu virajdan çok takla attım ya. Çok korkuyorum buradan arkadaşlar cidden. Cidden korkuyorum buradan. Yine aynı felaketleri yaşayacağım diye. Diyeceksiniz ki abi bu hızla dönersen takla atarsın. 60'da dönüyoruz virajı. Ne yapayım? Daha yani kaçta döneceğiz? Radyo müzik atayım mı arkadaşlar? Ne dersiniz böyle arkadan çalsın kamyoncu müzikleri, Orhan Baba'dır, Ferdi'dir. Ha? Çok mu kötü olur? Ne bileyim. Bakın bir yorumda yazın. At derseniz atayım. Böyle hafiften hafiften çalar kamyoncu tarzında. Yol ver dağlar, yol ver geçen. Geçin oğlum geçin. Şuradan bir kaptırayım ben bayır aşağı bir yer bulayım. Hepinizi yiyeceğim orada sizin. Yol uzun ne de olsa. Aynı yere gitmiyorsunuzdur inşallah. Oğlum bak git. Ha, at vitesi at. Hiç acıma at. Yetişelim şunlara. Yapıştır aslanım benim. 92. Oğlum hadi gidersin ya. 92 ne ya? Hadi senin 100 yapman lazım. Lan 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 pardon. Pardon abi. Pardon abi. Abi pardon. Abi pardon. Pardon selektörü bak. Vurmak istemiyorum arkadaşlar. Götürmek istiyorum şu yükü sağ salim. Bir an önce tırımızı alalım. Yaklaşık 4000 euroluk bir yük götürüyoruz. Sunta. 4000 lirayı da kaybetmek istemiyorum. 103.000 liraya bir Volvo tır alacağız. 103.000 euroya. Paraya bak be.
Hep benim kankiler bak, kamyoncular gidiyor. Online bölümde bakalım nasıl olacak arkadaşlar, onu merak ediyorum ben. Ne taklalar atacağız, ne uçacağız, ne uçurumlardan aşağı atlayacağız, ne bariyerler kırıp geçeceğiz. Abi durun ben bir sollayayım şöyle. Sol şeritten bir kapatayım. Siz beni deminden geçtiydiniz hepiniz. Hepinizi yiyeceğim demiştim. Özellikle de sen pis otobüsçü. Çekil lan önümden. Ah ah, pardon pardon, yolu kaçıracağız, yolu kaçıracağız, yolu kaçıracağız. Tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey. Gene sıçtık, gene sıçtık. Lan Allah cezanı vermesin. Ne duruştu be. Baban da mı tırcıydı senin ya? Lan çekil. Bak oğlum ne aksiyonlar atladım, çiğnerim hepinizi. Zarar verdik mi yalnız? Çok kötü sesler geldi ya. Ah, yanlışa bastık. F7. Aa, %1 hasar varmış. İyi, iyi, zarar etmez ya. %1 hasar. Normal yani. Ben şimdiye kadar daha hiç %0'la götürmedim zaten. Ama nasıl döndük? Müthiş dönmedik mi ya? Hiç aynaya maynaya bakmadım. Direkt daldım çaprazlamaya. <laughs> Allah. Bir düzgünce yük götüremeyeceğim ben bu oyunda ya galiba. Cidden götüremeyeceğim. Hadi Betül, çok ağırsın ya. Bu kadar yavaş gitmemen lazım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza faciası. Martı mı leylek mi, karşıda bir şeyler uçuyor ya. Getirin benim tüfeği. Avlayalım onları. Hadi dostum yürüyüver ya. Çok ağır kaldık hadi. Dayan ya, 2 saat 26 dakikalık yol kaldı. Yol 150 kilometreye düşürmüşüz yolu ya. Bir şey değil hadi. Hadi dostum. Döneceğiz buradan, sağ taraftan devam edeceğiz. Oo, karşıda ne var? Fabrika var. Çalışmam var. Şantiyem var. Böyle güzel bir dönüş. Allah Allah. Kötü bir dönüş oldu. Devam. Yolların efendisi geliyor arkadaşlar. Çekilin. Çekilin lan. Acaba benim de iyi bir tırım olacak mı ya bir gün? Hile yapmadan tabii arkadaşlar. Yol ver dağlar, yol ver geçem. Dınını. Karga sesimle. Ya yaz geldi, Eskişehir'de havalar da iyice ısındı. Çok hızlı bir şekilde terliyorum ya.
Nasıl arkadaşlar sizin memleketlerde havalar? Yazın yorumlara ya, merak ediyorum. Bizim burada geceleri çok serin ama ya araba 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 pardon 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 sen bir şey yok pardon. Ne diyordum? Lan Allah cezanı versin. Geldi gene vurdu gerizekalı. Salak şey. Nasıl siz yazın bakalım yorumlara ya. Sıcak mı memleketleriniz, soğuk mu? Yazları kurak ve yağışsız. Kışları soğuk ve yağışlı. İlkokulda başımın belası iklimler. Maki örtüsü müydü? Maki bitkisi miydi? Neydi o günler ya? Vardır ilkokulda arkadaşlarımız. Hala var mı öyle şeyler ya? Yoksa açtılar mı öyle şeyleri çok da? Bizim zamanımızda başımıza belaydı ya onlar. Bayılıyorum ya bu simülasyon oyunlarına. Şey çıkacak bu senenin sonuna doğru. Farming Simulator 2017. Mutlaka oynayacağım o oyunu. E3 fuarında, 2016 E3 fuarında bir görüntü yayınlamışlar. Daha doğrusu sinematik bir görüntü ama müthiş ya görüntü. Ben bayılıyorum Farming serilerinin hepsine. 2008'den beri oynuyorum. Bakalım 2017 nasıl olacak? 5 milyon oyuncusu varmış oyun yanlış hatırlamıyorsam. Beklenti çok büyük ama bilmiyorum, onlar çok ağırdan alıyor gibi. Bak, Farming'deki traktörler benim. Bakalım mı? Çalışıyor adam. Tarla sürüyor. Kanka! Oğlum bunlar selam vermiyor ya. Bunlar beni delir diyor, çileden çıkar diyor ya. Hoşnut olmuyorum. Türkiye'de olsa bir düdük çaldım hemen da delelelung diye düdüğe basar kamyoncu. Selam verir ya. Bunlar terbiyesiz. Kamyoncu terbiyesi almamış bunlar. Ahlakı almamış ya. Seri bir dönüş. Hadi hızlan lan şu yokuş aşağı yerde ya. Çok yavaş kalıyorsun. Iveco beğenmedim seni ya. Çekişin güç değil. Gerçi yükümüz ağır ama olsun ya. Bu kadar da ağır kalmaması lazım. Ya burası da çok sert bir viraj. Azıcık yavaşlamamız gerek. Zaten yavaşlamasaymışız da o karşıdan gelen otobüse mutlaka şu şekilde girecekmişiz de birbirimize. <laughs> Bu arada direksiyonda bıraktım ailelerimi o şekilde yaparken. Riskli hareketler. 1 saat 27 dakikalık yolumuz, 89 kilometrelik yolumuz kalmış arkadaşlar.
Biz burayı bastık mı o süreyi 5 dakikada bitiririz. 5 dakikada varırız gideceğimiz yere. Suntaları teslim ederiz Strasbourg'daki şirkete. Nakliyeci de papaz olmayız inşallah ya. %1 hasar verdik diye. Bir şey olmaz ya %1 hasardan o kadar olur ya. Haksız mıyım arkadaşlar? Olur o kadar ya. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz hala devam etmekte. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Katılmak için sadece o çekiliş videosunun altına bir yorum atın ve kanala abone olmanız yeterli. 5 Temmuz'a kadar süreniz var. Hediyeler müthiş. Sağ olsun bir destekçimiz bize sağladı ürünleri. Katılın arkadaşlar. 6 Temmuz'da da Facebook sayfamızda yayınlanacak. Facebook sayfa linki de açıklama bölümlerinde yazıyorum her oyunun altına. Her videonun altına. Orayı da beğenirseniz, takipte kalırsanız farklı şeyler de yapıyoruz. Sohbet, muhabbet. Güzel olur yani arkadaşlar. Ha şöyle ya 113, 114 yapıştır aslanım benim be. Ben böyle gitmek istiyorum işte. Ama buralarda kaza yapmak istemiyorum. Ah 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 ah. Dur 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 dur. Ne dönüş yaptık be. <laughs> İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Ben böyle dönüşleri seviyorum ya. Kaza yapmadan sert, ani, hızlıca, fazla bir hız düşürmeden iki teker üstünde <laughs> dönmek. Ama %90 bariyerlerin karşısında uçuyorum. Çaktırmayın, inanılmaz şanslı gidiyoruz bölümde ya. Tamamen şansa yani bu olaylar. İkinci dönüşümüz. Birinde ilk döndüğümüzü gördünüz arkadaşlar. Yani kamyonların ortasında hiçbir şekilde sağa sola aynaya bakmadan daldım. Burada da sohbet edeceğim derken navigasyona bakmadan son gaz viraja şeye giriyorduk karşı. Deniz vardı mı? Göl mü vardı? Tam anlayamadım karşıdaki heyecandan ne olduğunu. İçine uçacaktık. Yavaş dön şuraya ya. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Lütfen. Lütfen. Lütfen diyorum ha. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Sakin sakin. Çünkü biz sağ salim ulaştıralım yerine ya. Sonra kenterimizi aldık mı son gaz yapıştır gideriz her yerlere. Her yere gideriz ya. Ondan sonra olay bize ait. Şu el alemin tırına zarar vermeyelim. Laf getirmeyelim kendimize. Yolların efendisi olacağız derken en baştan olayı batırmayalım ya. Bu arada çok az bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Dur ben bir şerit değiştireyim. Gelme araba. Araba Allah cezanı vermesin seni. Ya terbiyesiz herif ya. Ya hasar verdi ya %1 tıra. Sinyal veriyoruz babacım, baksana sağına soluna ya.
Kim yaptıracak tırı şimdi? Terbiyesiz ya. Hiç ahlak yok trafikte ya. Bir yol ver insan ya. Utanmaz herif. Sinirlendiriyorlar, kızdırıyorlar arkadaşlar beni ya. Görüyorsunuz işte. Sağdan devam edelim Strasbourg'a. 18 dakikalık yolumuz kaldı. Oyun saatine göre tabii dediklerim arkadaşlar. Gerçek saate göre değil, normalde 16 kilometre. Aşağı yukarı kilometreye bir dakika biçiyor oyun saatine göre. Biraz yavaş, biraz yavaş. Çok sert giriyoruz. Ya o kadar viraj döndüm anasını satayım. %1 hasar aldım. Geldi dangalın biri %1 hasar daha o da verdi. Neyse, moral bozmak yok. Oğlum çekil bak, kırarım üstüne. Bak kırarım üstüne. Bak oğlum. Kırarım üstüne. İnsan bir tepki verir ya. Lan çekil, ben de döneceğim ya. Çekil anasını satayım. Ha, öyle durursun işte. Terbiyesiz. Biz döneceğiz buradan. Sinyalimizi verelim. Güzel bir dönüş yapalım. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi bir de bunun geri geri yanaştırması var. Arkadaşlar muavin hala bulamadım ben kendime ya. Bir muavinlik yapacak biri yok mu bana? Strasbourg'u keşfettik. El alem ayı keşfetti. Mars'ı keşfetti. Biz daha Strasbourg'u yeni keşfediyoruz. Böyle iş olmaz olsun ya. Adamlar aya çıktı. Aya bayrak dikti gitti. Biz Strasbourg'u daha yeni görüyoruz. Yeni keşfetmişiz baksana. Ben soldan gideceğim ama arabacı senin yaptığın ayıp yalnız. Cidden ayıp. Dur otobüs. Şuradan döneyim ben bir daha. Geldik. Bura ne böyle? Yan fabrikası herhalde. Ya benim park etmeyi hiç sevmediğim bir yer arkadaşlar burası ya. Cidden park etmeyi hiç sevmiyorum ben buraya tır ya. Çünkü park edemiyorum geri geri. Edeceğim lan. Bu kez edeceğim. Dur. Çüş. Gel abisi. Gel. Gel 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 gel. Topla topla topla. Topla. Sağa ver arkayı. Sola ver. Sola sola topla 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 topla. İşte bu. İp gibi de olmasa ok gibi. <laughs> Park ettik arkadaşlar tırımızı. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Euro Truck Simulator 2. bölümde çekmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Güle güle.